Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Mexc borsasının düzenlemiş olduğu 4 farklı etkinlikte görevleri yerine getirerek nasıl 50 dolar ödül kazanabilirsiniz? Bunun incelemesini yapmak istiyorum. Buradaki etkinliklerde belirli şartlar var arkadaşlar. Bu şart genellikle biliyorsunuz borsalarda hacim oluyor. Bunları yerine getirdiğiniz takdirde 50 dolara kadar ödül kazanıyorsunuz. Bunların bir kısmı direkt çekilebilir, bir kısmı vadeli işlem bonusu oluyor. Bunu belirtelim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben burada sizlere incelemesini yaparım. Sizlerin de kafasına yatarsa katılım sağlarsınız. Şartları birazdan göreceksiniz. Bildiğiniz üzere borsa Türk pazarına önem veriyor. Bu etkinlikleri başka bir içerik üreticisinde de görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Yani borsa yetkilileri geliyor, içerik üreticileriyle görüşüyor. Tanıtım yapmalarını istiyorlar. Bizden de istediler. Biz de tanıtıyoruz. Bunu belirtelim arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar burada yeni gelen takipçilerimizi bilgilendirmek istiyorum Telegram gruplarımız hakkında. Sohbet grubumuz var. Duyuru grubumuz ve bana ulaşacağınız Telegram admin kısmı. Sohbet gruplarına gelip elinizdeki sistemleri tanıtıp kendinize referans bulabilirsiniz. Ortada duyuru grubu var. Duyuru grubu benim paylaşımlarımın olduğu kısım. Arkadaşlar buraya kesinlikle gelin. Bakın burada takipçi kasma derdinde değilim. Çünkü YouTube'da paylaşımını yapmış olduğum sistemlerle alakalı önemli gelişmeleri, ödeme kanıtlarını, önemli haberler oluyor arkadaşlar. YouTube'da olmayan yüzlerce airdrop hepsini duyuru grubumda paylaşıyorum ve bana ulaşacağınız Telegram admin kısmı, herhangi bir videoya tıklarsanız açıklamalar kısmında linklerim mevcut. Benim adımla sizlere yazanlar olursa kesinlikle arkadaşlar, yani para isterse para göndermeyin. Yani ben size yazıp paranızı alacak herhangi bir söylemde bulunmam. Yazarım. Ne yazarım mesela? Bir sistem tanıtırsınız. Bana da atar mısın kardeşim yazarım. Bu şekilde. Şimdi bunları söyledik. Hemen arkadaşlar şunu belirteyim. Şu da çok soruluyor hocam. Token'in değeri çok düşüyor. Arkadaşlar yani bir ayı sezonundayız şu an. Ayıda olduğumuzu biliyorsunuz. Yani fiyatlardan görebilirsiniz. Sürekli düşüş oluyor. Yani 1.23 dolar size çok düşük gelebilir ama bana göre normal. Niye diyeceksiniz? Bitcoin inmiş 70 bin dolardan. Bu da 3,5 dolardan buraya inmiş. Bitcoin 3 kattan fazla inmiş. Bu da 3 kat inmiş hemen hemen. Hatta 3 kattan da daha az indi arkadaşlar. Yani lütfen böyle matematiksel işlemler yapın. Yani buralar çok düşük değil arkadaşlar. Yani bu token bundan önce Bitcoin 28 bine saldığında 40 sent inmişti. Bakın Bitcoin 23 bin dolar seviyelerinde 1.23. Birazcık ne demek istediğim anlaşıldı mı arkadaşlar burada? Lütfen bu mantıkla düşünerek hareket edin. Onun dışında arkadaşlar başka söyleyebileceğim bir şey. Yani bu token aldınız hocam düşüyor ne yapalım arkadaşlar? Yatırımlık alın. Yani Hocam ben alırım %50 yükselir satarım. Bu mantıkla hareket etmeyin. Yani ben kendime hedef koydum 10 dolar. 10 dolar olmadan satmayacağım. Sizin hedefinizi bilemem arkadaşlar. Çünkü elimde 13.000 tane var. Yani tanesi 10 dolar olsa 130 bin dolar para yapar. Yani bir para böyle kazanılır. Sabırla kazanılır. Yani 130 bin doları siz arkadaşlar kazanabilir misiniz ömrünüz boyunca? Yani asgari ücretle çalışarak. Böyle düşünün. Kazanamazsınız ama bu mantıkla sabrederek 2-3 sene belki bunu kazanırsınız. İnşallah o günleri de beraber görürüz. Şimdi arkadaşlar 4 etkinlik var. 4 etkinliği de lütfen dikkatli dinleyin. Bakın burada MXChange ile XDX Game'in ortak düzenlemiş olduğu etkinlik bu. Beraber sponsorlu anlaşma yapmışlar. Kripto fenomenleri 11. dönem. Aslında bu arkadaşlar bunun birçok etkinliği oldu. Ben tanıtmadım kripto fenomenleri. Çünkü ödüllerin bazıları vadeli işlem bonusu. Vadeli işlem bonusu olduğu için tanıtıyorum. Ama bu vadeli işlem bonuslarının nasıl çekilebileceğini arkadaşlarımız bizlere gösterdi. Onlara teşekkür ediyorum. Onlarla alakalı bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar şu 3 etkinliği anlatalım. Dördüncüyü de gösterelim. Önce başlıyorum bakın. Yeni kullanıcılar. Siz borsaya bu videoyu izliyorsunuz. Kayıt oldunuz arkadaşlar direkt. Kayıt olur olmaz aynı gün içinde kimlik doğrulamanızı yaparsanız 10 dolar arkadaşlar vadeli işlem bonusu alıyorsunuz. Bu çekilemiyor. Bunu çekmek için vadeli işlem yapmanız gerekiyor. Heyecan yapmayalım. Bunları arkadaşlar bakın etkinlik 12 Ağustos'ta 26 Ağustos arasında sürüyor. 26 Ağustos'tan sonra 27 Ağustos'ta en geç 28 Ağustos'ta ben bunu nasıl çekmeniz gerektiğiyle alakalı sizlere video yapacağım. Yani muhakkak şuraya katılın, 10 dolar buradan alın arkadaşlar. Burası anlaşılmıştır. Kayıt olduğunuz videomuzun açıklamalar kısmındaki linkten bakın ref linkimiz olması şart. Buna gidip başkasından olursanız alamazsınız. Bakın bize özel bu. Aynı gün kimlik doğrulamasını yaptınız, 10 dolar hesabınıza gelecek. Ne zaman gelecek? Arkadaşlar bu kimlik doğrulamanız onaylandı. Ertesi günü gelir. Bakın bu ertesi gün gelecek. Katıldığınız günün ertesi günü. Bunu belirtmiş oldum. Arkadaşlar borsaya kayıt olma aşamalarını zaten biliyorsunuz. Kayıt olduktan sonra bakın şurada profil fotonuz var. Resmi var. Şurada hemen kimlik var. Buraya tıklayıp gerekli evrakları yüklemeniz gerekiyor. Kimliğin ön yüzü, arka yüzü, kişisel bilgileriniz. Buranın bende göründüğü gibi onaylanması gerekiyor. Bakın kişisel bilgiler, yüz doğrulaması. Doğrulandı yazıyor. Bunu yaptığınız anda dediğim gibi kayıt olup kimlik doğrulamasını yaptığınız anda aynı gün içinde 10 dolar vadeli işlem bonusu alacaksınız. Hemen gelmiyor dediğim gibi ertesi gün geliyor. Gelelim diğer etkinlikler arkadaşlar. Şuradaki etkinlik bakın ikincisi neymiş? Spot Taker işlem hacmi 1000 dolara geçecek. Bu ne demek? Bakın burada işlem yapmanız gerekiyor. İşlem hacmi. Spot işlem hacmi yapacağız arkadaşlar. 1000 dolara geçecek. Hocam ben bunu nasıl yapacağım? Ödül ne? Arkadaşlar ödül olarak bize ne veriyorlar? Bakın bunu yaparsanız. Nasıl yapmanız gerektiğini anlatmadan önce ödülü söyleyeyim. 166 DX Game Token. Bakalım. Tanesi 0.038 küsür.
6.3 dolar yapıyor 166 tanesi. Bakın 6.3 dolar. Bu arkadaşlar burada eğer 1000 dolarlık hacmi geçerseniz 6.3 dolar değerinde 166 DXGame token ertesi gün bu da yine. Bunu yaptığınız anda şu tarihler arasında yapabilirsiniz. Hemen yapmak zorunda değilsiniz şunu. Ama üsttekini hemen yapacaksınız. Bu arkadaşlar yaptıktan sonra siz ertesi gün geliyor. Bunu direkt satabilir misiniz? Satarsınız. Bu arkadaşlar vadeli olarak gelmiyor. Direkt cüzdanınıza düşecek. Dediğim gibi katıldınız, görevi yaptınız, ertesi gün cüzdanınıza bakın gelir. Onun haricinde arkadaşlar bir de adamlar şunu söylüyor. 5 BitMEX token de veririm ekstra diyor. Yani 5 BitMEX token ne yapıyor şu an? 6 küsür dolar. Yani 6.2 6.3 dolar gibi. Aynı değerler hemen hemen. Bu da arkadaşlar ayın 20'si ile 30 arasında gelir. Bir kontrol edeyim. Evet arkadaşlar, kontrolümü sağladım. 10 dolarlık vadeli işlem bonusu görevi yaptığınız takdirde ertesi gün. 166 DXGAM yine ertesi gün görevi yaparsanız. 5 BitMEX'te her ayın 20'si ile arkadaşlar 30 arasında geliyor. Mesela siz bu videoyu izleyip şu an ayın 19'u. Bu videoyu izleyip hemen yaparsanız şu ikinci görevi kimliğinizi onaylatıp burada arkadaşlar ne olacak? Ayın 20'sinde gelecek size. Ama siz 20'sinde izleyip 20'sinde yaparsanız bunu 20'sinden sonra veya ayın 30'unda gelir. Bunu belirtmiş olalım. Etkinlik bu arada 26 Ağustos'ta bitiyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olduk. Şimdi hocam buradaki görevi nasıl yapacağım ben? Gelin beraber bir bakalım. Şöyle geliyorum arkadaşlar MXChange'e. Şurada piyasa var, alsat var. Bakın spot var. Buna tıklayalım. Evet arkadaşlar, bu kısma girdik. Buraya girdikten sonra alsattan spot'a mesela neyi de yapacağız? Örnek veriyorum. Hacim olarak ne var? Shiba. Evet, Shiba çok hareketli olur. Fiyatı çok oynamayan ne var? Düşündüğüm zaman. Evet, TRX yazalım arkadaşlar. TRX'i seçtim. Tether. Evet, TRX Tether'i seçtim. Şimdi burada hacmi yaparken mesela buraya para yatırdınız arkadaşlar. Bakın benim 821 dolar var. 1000 dolar demişti değil mi? Şöyle bir bakalım mı? 1000 doları geçin demişti Spot Taker işlem hacminde. O ne demek oluyor? Bakın şurada piyasa var. Piyasayı seçip arkadaşlar elinizdeki paranın hepsine şöyle çekiyorum. Bakın 819 küsür. Bunu arkadaşlar piyasa emrinden almanız gerekiyor. Mantığı bu şekilde. Başka burada söyleyebileceğim bir şey yok. Bir kez aldınız 821. Bir daha yaparsanız ne olur? 1000'i geçer. Burası bu şekilde. Dikkat edin arkadaşlar. Zarar etmemeye çalışın. Bu nokta önemli. Şimdi burayı da anlattım. Burayı yaptınız. Yaptıktan sonra DX Game direkt ertesi gün geliyor. Siz yaptıktan sonra 5 BitMEX eğer video izleyip hemen yaparsanız kimlik doğrulamayı onaylayıp ikinci görevi ayın 20'sinde, 20'sini kaçırırsanız ayın 30'unda geliyor. Son arkadaşlar şu üçüncü görev 20 dolar buradan veriyorlar. Bu birazcık zor. 5 gün boyunca 500 Tether tutarında net vadeli işlem Yatıran ve vadeli işlem hacmi 15.000 dolar olan veya diyor bakın günlük 3000 dolar daha deminki gibi piyasa emri yapacaksınız arkadaşlar. Günlük 3000 doları geçecek 5 gün boyunca yapacaksınız. Yani 15.000 dolarlık piyasa emriyle işlem yapabiliyorsunuz. Bunu yaparsanız da 20. Yani şu ana kadar ne oldu? 30 dolar eğer bunları yaparsanız 30 dolar vadeli işlem bonusu. Şuradan da arkadaşlar 12, 42. Peki gelelim 43 dolar falan yapıyor. Bu 3 etkinliği anlattık. Arkadaşlar bu ne zaman geliyor? Buna da hemen bakayım, bir teyit edeyim. Evet, bu da arkadaşlar etkinlik, yani 5 gün yaptıktan sonra ertesi gün geliyor. Bunu da söylemiş olduk. Şimdi dördüncü bir etkinlik var. Ona beraber bakalım arkadaşlar. Şöyle açtım. Evet. Şu şekilde buraya geldikten sonra bu etkinliği arkadaşlar çok dikkatli katılmanız gerekiyor. Eğer katılmayı düşünüyorsanız dikkatli dinleyin lütfen. Etkinlik bitmek üzere. Aslında zamanımız var bir gün. 11 Ağustos'ta başladı. 20 Ağustos'ta bitecek. 20 Ağustos akşam 5'te bitecek. Şu an 19 Ağustos gece yarısı arkadaşlar. Yani buna katılabilirsiniz ama buna nasıl katılacaksınız onu da söyleyeyim. Ödül bu arada 5 BitMEX. Yani 43 dolar falan da bu da 6 küsür. Yani 48-49 dolar ediyor arkadaşlar bütün ödüller hepsini yaparsanız. Ama zarar etmeden yapın lütfen arkadaşlar. Bilmeyenler bir baksın, ona göre kontrol edip öğrendikten sonra yapsınlar. Şimdi burada şunu söylüyor bizlere. Spot işlem diyor bakın. Yeni bir kullanıcı diyor. Yeni bir kullanıcı. Zaten yeni olmuş olacaksınız. Yeni kullanıcı borsaya kayıt olup burada direkt 2000 dolarlık hacim yapın diyor en az. En az 2000 dolarlık spot şey demiyor arkadaşlar. Piyasa demiyor. Limit de yapabilirsiniz emir koyarak da. 2000 dolar işlem hacmine ulaştığınızda diyor size diyor 5 BitMEX veririz diyor. Ama arkadaşlar her gün ilk 500 kullanıcı. Bu ne demek? Bakın şöyle anlatayım. Gece 12'de sıfırlanıyor. Siz bu videoyu izlediniz. Belki kaçırdınız arkadaşlar. Gece 12'de ayın 20'sine girerken gece 12'de direkt bunu arkadaşlar yaparsanız buradan da 5 BitMEX alacaksınız. 500 kişi için. Yani gece 12'den 500 kişinin yapacağını sanmıyorum ben. Yani 1'de 2'de bile yapsanız arkadaşlar burada kotada olursunuz. Bunu da söyleyelim. Bu Türk kullanıcılar için sadece. Buradaki mantığı bir daha söyleyelim. Buraya yeni kullanıcı olarak arkadaşlar katılıyorsunuz. Kimlik doğrulamanızı zaten yapmış oluyorsunuz. Onun dışında 2000 dolar ve üstünde hacim yaparsanız sizlere 5 BitMEX token verilecek. Etkinlikler bu şekildeydi arkadaşlar. 7 iş günü içerisinde yatırılacağını da söylüyor. Buralara okumak gerekiyor. Ben videomuzun açıklamalar kısmına bunun da linkini koyarım. Etkinlikleri gördünüz. Şuradaki etkinlikler 3 burada, bir de diğeri 4. Yani şuna katılabilirsiniz en kötü ihtimal. Direkt arkadaşlar. Bunu çekmek için hocam ben bunları nasıl çekebilirim? Vadeli işlemlerde. Arkadaşlar bir taktik söyleyeyim. Bunu yapabilirsiniz. Bakın. Şurada vadeli işlemler.
Evet arkadaşlar, buraya girdiniz. Elinizdeki paranın bakın ödülü ne kadar gelecek hepsini yaparsanız burada 30 dolar geliyor. Bu 30 doların arkadaşlar, 30 doların 15 dolarıyla bakın 15 dolarıyla long açacaksınız ama çarpı 20'de. 15 dolarıyla da short açacaksınız. Bu da çarpı 20'de. Daha sonra stop'a da arkadaşlar biliyorsunuz stop koymanız gerekiyor. Long açtığınıza short açtığınızın likidite seviyesini ekleyeceksiniz stopuna. Short açtığınızda da long açtığınızın likidite miktarı tutarını yazacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar biri likidite olduğu anda kapatırsanız burada örnek veriyorum 30 dolarla giren birisi belki 15'i kapatmış zarar etmiş gibi gözüküyor ama arkadaşlar likidite olduğu için, ama bir taraftan kar edeceği için 2-3 dolarlık kayıpla, yani 30'da 2-3 dolar 27-28 dolarla buradan çıkış sağlamış oluyor. Ben dediğim gibi buna katılan arkadaşlarım olursa bana yazarsa videosunu gönderirim. Elimde videosu var. Yani burayı biraz yüzeysel anlattım. Anlayanlar rahatlıkla yapar arkadaşlar. Dediğim gibi yarı yarıya short long açıyorsunuz. Stop'a da arkadaşlar long açtınız ya, long'a short'un likidite miktarını yazıyorsunuz, tutarını. Short'a da long'un likidite tutarını yazıyorsunuz. Kaç saatlik kaçta likidite oluyorsa. Bu şekilde ama çarpı 20'yi unutmayın. Biri likidite olduğu anda kapatın işlemi. Buradan arkadaşlar karla ayrılıyorsunuz. Anlatacaklarım bunlar da videomuzun açıklamalar kısmında Mexc kayıt linki olur. İsteyen arkadaşlarımız kaydını oluşturabilirler. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kolay gelsin, bol kazançlar.